Memleket Sohbetleri.
İnsanlığın ortak değerleriyle oluşan bir mirastır kültür. Öyle bir miras ki toplumların tarihini, gelenek ve göreneklerini, manevi dünyalarının zenginliğini serer gözler önüne. Aynı zamanda keyifli bir yoldur. Kuşaktan kuşağa aktarılan, temaslarla zenginleşen, bazen de ihtiyaca göre şekil değiştiren. Dilse bu yolun aracı. Geçmişi bugüne taşıyan, geleceğe köprü kuran. O tüm değerleriyle bu mirasın en kıymetli cevheri. Şimdi vakit geldi. Anadolu Kültür Sandığı'nın kapağını aralıyor, geçmişin, bugünün ve yarının dünyasına doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Hazırsak bizi anlatan Memleket Sohbetleri başlıyor. Edirne'deyiz. Uzun yıllar Osmanlı Devleti'ne başkent olan, her bir köşesi buram buram tarih kokan, Tunca, Arda ve Meriç ırmaklarına kucak açan, Anadolu'nun Avrupa'ya açılan kapısı güzel memlekette. Bugün Edirne'yi Ender Bilar'dan dinleyeceğiz ama önce Ender Bilar'ı tanıyalım.
Ben Ender Bilar, bin dokuz yüz altmış Edirne doğumluyum. Edirne'de büyüdüm. Edirne'de eğitim öğretim hayatımı sürdürdüm. Meslek hayatıma Edirne İl Halk Kütüphanesi Müdürlüğü'nde başladım. Daha sonra Trakya Üniversitesi Kütüphane Dokümantasyon Daire Başkanlığı'nda görev aldım. Ve şu anda emekliyim. Balkan Kütüphaneler Birliği'nin kurucu başkanıyım. Aynı zamanda Edirne ile ilgili yayınlanmış otuz beş kitabım bulunuyor ve birçok uluslararası alanda bildiri ve sempozyumlarda yer aldım bildirilerimle. Ve şu anda da Edirne Kent Kültürü ve Bilincini Geliştirme Merkezi'nin kurucusuyum ve başkanı olarak Edirne'nin tarihi kültürel değerlerini halkımızda bütünleştirmek, onlara kent kültürü ve bilincini gelişmesini sağlamak için çalışmalarımızı yürütüyoruz.
EDİRNE coğrafi konumu sebebiyle bir kavşak noktasında. Bu da şehri oldukça özel kılıyor. Zira tarih boyunca bu topraklarda var olmuş pek çok uygarlığın izlerini güzel Edirne'nin farklı renklerle dolu kültür mozaiğinde görmek mümkün. Yine Balkan coğrafyasına olan yakınlığı da kentin halk kültürünü şekillendiren unsurlar arasında.
EDİRNE dediğiniz zaman yaklaşık yapılan araştırmalarda sekiz bin üç yüz yıllık bir tarihi geçmişi olan bir kentten bahsediyoruz. Tarihi kentin en önemli Edirne'mizin özelliği sınır kent oluşu. Yani EDİRNE Traklar tarafından kurulduktan sonra Makedonya ve Romalı döneminde daha gelişiyor. Hadrianopolis zamanında, kral zamanında kaleleri yapılıyor. Ve EDİRNE İstanbul'u koruyan kent konumunda oluyor. Yani EDİRNE tarihi yaşamı boyunca devamlı stratejik ve jeopolitik konumuyla hep önemli bir kent konumunda olmuş. Ve böyle olunca da EDİRNE tarihi süreçte hep istilalara uğramış, savaşlar görmüş ve EDİRNE halkı bu nedenden dolayı göç almış, göç etmiş ve EDİRNE dolayısıyla çok göç alışverişinde bulunmuş bir kent. Tabii ki bu Edirne'nin bugüne baktığımız zaman kadim bir kent olmasını sağlıyor ve bu kentin içerisinde yaşayan kent halkının üretmiş olduğu, biriktirmiş olduğu kültürel değerler de gerek mimari eserleriyle, gerek yaşamın içerisinde bulunduğu kültürel değerleriyle bugüne kadar taşınmış oluyor ve koruyabildiklerimiz de bugün Edirne'nin kent kültürünü oluşturuyor. Yaşam sürecinde gerek insanların iş hayatını sürdürebilme, gerekse Edirne'nin sakin bir kent ve eğitim kenti oluşu, EDİRNE ve depremden de etkilenmeyen, yani fay hattı üzerinde olmaması son dönemlerde EDİRNE bir hayli göç aldı. Ama önemli olan kentimizde yaşayan, kentin kültürüne, tarihine, Edirne'nin gelişimine hizmet eden her kişi sonuçta Edirnelidir. Önemli olan o Edirne'nin geçmişten günümüze gelen kent kültürünü, tarihi ve kültür miraslarını öğrenip onları geleceğe taşımak.
İnsanlık tarihinin en eski, ülkemizin de atasporlarından biridir güreş.
Her sene Haziran ayının sonu ve Temmuz ayının başında düzenlenen pehlivanların üç gün boyunca Er Meydanı'nda mücadele ettiği Kırkpınar Yağlı Güreşleri ise geleneksel kültürümüzün Edirne'de hayat bulan en önemli parçası.
Kırkpınar Yağlı Güreşleri Edirne'nin önemli bir hem sportif faaliyeti hem de tarihi kültürel bir geleneksel spor etkinliği. Yani olimpiyatlardan sonra en uzun süre gelen bir spor olayı. Bunu neye bağlıyoruz? Bir efsaneyle bu oluyor. Birinci Murat döneminde Edirne'nin fethinden önceki süreçte keşfe çıkan askerler güreşe tutuşuyor ve bu güreş sırasında iki asker yenişemiyor ve bu askerlerin yenişemeyinden sonra artık güçleri bitiyor ve vefat ediyorlar ve döndüklerinde bakıyorlar ki orada bir pınar oluşuyor ve bu pınardan dolayı da Birinci Murat Edirne'yi fethettikten sonra gidiyor burayı o alanda Kırkpınar Yağlı Güreşlerini başlatıyor. Ve o alan şu anda Yunanistan'ın topraklarında yer alan Simavova denilen bir yer. O yerde güreşler devam ediyor. Tabii ki Yunan Kurtuluş Savaşı sonrasında çizilen yeni sınırlarla orası Yunanistan topraklarında kaldığından Cumhuriyet döneminde ilk defa bin dokuz yüz yirmi dört yılında Sarayiçi Er Meydanı'nda Kırkpınar Yağlı Güreşleri tekrar başlatılıyor. Ve bu süreçte bu yıl aslında Kırkpınar Yağlı Güreşleri'nin Cumhuriyet döneminde yüzüncü yılının düzenlenmesinin yüzüncü yılını gerçekleştireceğiz.
Pehlivanlar güreşe başlamadan önce kavranması zor olsun diye güreş meydanının bir köşesinde yağlanır. Sonrasında er meydanına çıkan pehlivanlar seyircilere tanıtılır. Pehlivanları seyircilere tanıtan kişiye cazgır denir. Güreşe başlamak üzere olan pehlivanlar öncesinde adına peşrev denilen ısınma hareketini yaparlar. Ahenk içinde yapılan bu hareketler hem izleyicinin seyir zevkini hem de pehlivanın moralini artırır. Müsabaka sonrasındaysa Kırkpınar yağlı güreşlerini kazanan sporcu baş pehlivan ünvanını alır. Alınan bu ünvanını da bir sonraki yıl gerçekleştirilecek Kırkpınar yağlı güreşlerine kadar korur.
Kırkpınar Yağlı Güreşleri'nin önemli bir tarafı da Türkiye'nin baş pehlivanının ilan edildiği bir spor etkinliği oluyor. Yani bu açıdan çok önemli ve değerli bir anlam taşıyor Edirne için. Ve bu da zaten Edirne Belediyesi ve Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın yaptığı çalışmalarla UNESCO'nun kültür mirası listesinde yer alıyor. Somut olmayan kültür mirası listesinde de yer alıyor ve ismi de Kırkpınar Yağlı Güreşleri Festivali olarak kutlanıyor.
Bu konuyla ilgili de ben iki üç yıl süren çalışmalar neticesinde Kırkpınar Yağlı Güreşleri Festivali'nin sayısallaştırma projesini yürüttük ve yaklaşık yüz bine yakın Kırkpınar'la ilgili belgeyi dijitalleştirdik ve Kırkpınar Yağlı Güreşlerinde emek vermiş başpehlivan, cazgır, ağaların, belediye başkanlarının özgeçmişlerini çıkardık ve onları bir dijital platforma atarak edirne kültür nokta com adresinden erişime açtık ve yabancı dilde de İngilizce, Bulgarca, Almanca, Yunanca dilleriyle de bunu çevirerek bu Kırkpınar Festivali'nin tüm dünyada erişilebilirliğini sağladık. Böylelikle tüm dünya güreş severleri Kırkpınar'la ilgili gerekli bilgilere buradan erişebilme imkanına da sahip oldu.
Kırkpınar yağlı güreşlerinin en önemli unsurlarından biri de güreş havalarıdır. Davul ve zurnayla çalınan bu havaların ritmi müsabaka sırasında güreşin ritmine göre değişir. Mesela rakiplerini her karşılaşmada yenen ünlü bir pehlivan oyuna girerse müziğin temposu hızlanır. Bu sayede seyircilerin heyecanı artarken güreşenlerin de temposu artar. Davul zurna ekibinin çaldığı bu hızlı tempoya Çengi Harbi adı verilir.
Kırkpınar yağlı güreşlerin ritüelleri, kültürel kimlikleri var ve bunlardan bir tanesi de davul zurna. Bu Kırkpınar'ın olmazsa olmazı. Eğer ki güreş hızlanıyorsa davul cengiyi tokmağa vurur ve halkı coşturur, pehlivanları coşturur ve onun için davul zurna Kırkpınar'ın olmazsa olmazıdır ve hem seyirciye hem pehlivana ruh veren, onları coşturan, onlara heyecan veren e, müzikal bir ekipmanın oluşumudur. kırk davul ve kırk zurnadan oluşur. Böylelikle o hafta Edirne'yi gezerler ve davet ederler Edirnelileri kırmızı diplomumla ve hem de saray içi alanında da güreş severleri hem de güreşçilere coşkuyu verirler. Onlara öyle bir heyecan katarlar. Onun için Kırkpınar'ın öne olmazsa olmazlarındandır.
Hıdırellez, baharın en güzel habercisi. Doğanın uyanışının müjdecisi. Edirne'nin sakin ve renkli topraklarında baharla birlikte yaşanılan coşkunun baş kahramanı.
Geçmişin izleriyle şekillenen, gelecek nesillere miras bırakılan eşsiz bir gün.
Hıdrellez'in hikayesi Cemre'nin toprağa düşmesiyle başlıyor ve Arapça kökeni cemre kelimesinden ateş, ateş parçası, kor anlamına geliyor. Sağlık, bereket, bolluk, şans dilekleriyle kutlanan bu umut dolu bahar bayramı, zorlu kış sürecinden sonra doğanın yeniden canlandığı, havaların artık iyice ısındığı düşünülen tarihlerde gerçekleşiyor ve bu da bizim burada Mayıs ayının beş ve altısında gerçekleşiyor. Ve HIDIRELLEZ de Türklerin İslamiyet'i kabul etmelerinden önce kutlanan önemli bir etkinlik oluyor. Ve HIDIRELLEZ, Hızır ile İlyas kelimelerinin birleşmesinden meydana geliyor. Türk kültür coğrafyasında halklar arasında kutlandığı gibi diğer halklar tarafından da bilinmekte ve kutlanmaktadır. Ortodokslarda bu bayram Ayayorgi olarak bilinirken Katoliklerde ise Saint George olarak bilinmekte. Ve bunun efsanesine de baktığımızda da Büyük İskender'in ordusundaki iki asker İlyas ile Hızır bir gün işte orduyla birlikte giderler ve kuru balık yemek için otururlar ve bir su gelir balığın üstüne ve canlanır. Böylelikle suyu hayat olduğunu burada anlaşılır. Hızır ve İlyas diğer askerlerden ayrılıp işte balık sıçrar, balık canlanır ve suya atlar. Böylece Hızır ve İlyas ölümsüzlük suyunu bulmuş olurlar. Mayıs ayının ilk haftasında Edirne'de gerçekleşiyor. beş ve altı Mayıs Edirne için Hıdrellez'in, baharın coşkusu olan bir etkinlik oluyor. Tabii ki bunu gerçekleştirirken de Edirneliler o günü iple çekiyor. Hatta şimdi artık iş iki bin on yedide UNESCO tarafından somut olmayan kültür mirası listesine alındıktan sonra hem ulusal alanda hem de uluslararası alanda büyük ilgiyle karşılıyor Edirne. beş Mayıs günü Edirne Belediyesi tarafından Edirne Sarayiçi alanında büyük bir ateş yakılıyor ve düzenlenen şenlikler eşliğinde bu ateşin üzerinden atlanarak işte artık üzerimizdeki yorgunlukların, kötülüklerin e, gitmesi dileniyor. Ve o akşam güllerin altına ne hayal ediyorsak, neyi yapmak istiyorsak, neyi hedefliyorsak, mesela bir ev mi almak istiyoruz? İşte biz de giderdik, bir ev çizerdik veya arabaysa araba resmi çizerdik ve bir inanca göre işte bunu dilek olarak orada gerçekleştirirdik.
Ve bir de ertesi sabah altı Mayıs sabahı da erken kalkılır beşte, beş buçukta yine belediye başkanlığımızın organizasyonuyla saray içinde Tunca Nehri kenarında bir etkinlik düzenlenir. Bu etkinlikte insanlar nehre girirler, söğüt dallarını koparırlar ve oradaki söğüt ağaçlarına direklerini asarlar ve böylelikle o suyla temizlenirler. Bu şekilde Edirne'de beş ve altı Mayıs HIDIRELLEZ ve KAKAVA Şenlikleri adıyla büyük bir coşkuyla kutlanır.
Edirne'nin kültürel simgelerinden biri de Edirne Gülü'dür. Renkli ve mis kokulu bu güller zamanında Edirne'nin verimli topraklarında yetiştirilmiş, padişahların saray bahçelerini süslemiş ve kentin ekonomisine de katkı sağlamış.
HIDIRELLEZ kutlamasında insanlar dileklerini gül ağacının altına resim çizerek yerine getiriyorlar. E, bu gül aslında Edirne için de çok değerli bir bitki. Çünkü Edirne topraklarında aslında Edirne gülü yetişmiş, tarihi süreçte yer almış ve Osmanlı dönemindeki kaynaklara baktığımızda da Edirne gül suyunun Osmanlı padişahlara Edirne'den gönderildiği ve Osmanlı dönemindeki padişahlar döneminde Edirne gülünün fidelerinin buradan İstanbul'a gönderildiğini görüyoruz. Tabii ki savaşlı dönemlerinde işte insanlar buradan göç ediyorlar. Tekrar Bulgaristan'a gidiyorlar ve o Bulgaristan'dan tekrar savaşlar bitiminde gelen insanların bir bölümü buradan Isparta'ya gidiyor, Bursa'ya gidiyor ve orada giden insanlarımız Edirne gül fidanını Isparta'da dikiyorlar ve Isparta gülü orada meşhur oluyor, Edirne gülü. Şimdi biz Trakya Üniversitesi'nin öncülüğünde ve Edirne Belediyesi'nin de yapmış olduğu çalışmalarla tekrar Edirne gülünün yaşatmak adına çalışmalar sürdürülüyor ve şu anda Edirne Gülü ile ilgili beş dönümlük bir bahçede Trakya Üniversitesi Havsa Meslek Yüksekokulu bir çalışma yürütüyor ve her yıl onların bozumunu yapıyorlar. Tekrar Edirne Gülü'nü, tarihteki Edirne Gülü'nü, Edirne Gül suyunu yaşatmak için böyle bir çalışmada üniversitemiz bünyesinde başlamış oldu.
Edirne Gölü'nün yanında şehrin önemli kültürel değerlerinden biri de Edirne Sümbülüdür. Bir zamanlar Edirne halkının saksı içinde yetiştirdiği, komşuların birbirlerine hediye ettiği mis kokulu güzel çiçek. Peki sadece bu kadar mı? Edirne Sümbülü'nün önemi elbette çok daha fazlası.
Tarihte Edirne hem bitkileriyle hem tarihi ve kültürel değerleriyle gerçekten çok zengin bir ülke. Şimdi Edirne sümbülü baharı müjdeleyen bir çiçek ve eski yıllarda bunu nereden öğreniyoruz? Doktor Ahmet Süheyl Ünver'in, Ordinaris Profesör Ahmet Süheyl Ünver'in yazmış olduğu kitaplarda bunu çok anlatıyor, Edirne sümbülünü. Ama Edirne sümbülünü biz bugünlere taşıyamamışız. Şimdi Edirne sümbülü, yani geçmiş yıllarda baktığımızda Osmanlı Türk medeniyetini süslemiş ve dönem sanatçılarının da motif süslemelerine konu olmuş aslında. Ve geçmiş yıllardaki belgeleri biz gördüğümüzde de on beşinci yüzyıla kadar Edirne sümbülünün geçmişini var olduğunu görüyoruz. Kanuni Sultan Süleyman'ın Türkiye'ye Avusturya'da elçiliklerinden gelen kişi Eylül bin beş yüz elli beşte yazdığı mektupta Edirne'de lale, sümbül, nergis gibi çiçekleri gördüğünü, mevsimin geçmiş olmasına rağmen havaların uygun gitmesi yüzünden bu çiçeklerin açmakta olduğunu yazmaktaymış. bin dokuz yüz altmışlı yıllara kadar da Edirne'de Edirne halkı tarafından çeşitli e, sivil toplum örgütlerince sümbül çiçeği gibi çiçek yetiştirme yarışmalarının düzenlendiğini görüyoruz. Yine Süheyl Ünver'in vermiş olduğu bilgilerden şunu görüyoruz ki Edirne'de eskiden sümbül yetiştiren insanlar sümbüller açtıktan sonra camilere sümbül saksı çiçeklerini götürürlermiş. O güzel koksun diye Ramazan aylarında özellikle. Bayramlarda da zengin halk fakir insanlara sümbül hediye edermiş. Ve tabii ki biz bunun bu döneme kadar biz bu bitki soğanını getirememişiz ve şu anda üniversite bünyesinde yapılan çalışmalarda bu soğanı tespit edemediler yani. Ama Trakya Üniversitesi Biyoloji Bölümünden Doktor Güler Dalgıç'ın bin dokuz yüz seksen sekiz yılında bitki bilimini dünyasına kazandırmış olduğu Bellevalia edirnensis, Edirne yabani sümbülünü burada bu topraklarda buldular ve saray içinde alanda yetiştiğini tescillediler.
Edirne sevdalısı Rahmet Süheyl Ünver hocamız yıllar önce yazdığı makalesinde Edirne'de de her sene baharın başında Sümbül Şöleni ihya edilmelidir diye bizlere bir görev vermiş aslında. Umut ediyorum ki bugüne kadar gerçekleşmedi ama Edirne Sümbülü Festivali'nin bir şekilde Edirne'de gerçekleşir ve bu şekilde Edirne Sümbülü de tekrar kentimizin kültür yaşamında yer alır.
Edirne sevdalısı Ordinarius Profesör Süheyl Ünver der ki, her şey biter, Edirne bitmez. Hadi gelin şimdi de Edirne kültürünün bir diğer önemli unsuru Edirne kırmızısına bir bakalım.
Edirne'nin bir de Edirne Kırmızısı var. Tarihi süreçte kültürel değerlerinden birisi de Edirne Kırmızısı. Aslında bu da unutulmuş bir değerimizdi, kültür değerimizdi. on beşinci yüzyılda tuğla kırmızısından daha parlağı olarak nitelenen rengi elde eden ve adına Edirne Kırmızısı diyen iki boya ustası şehirde kök boya olarak üretiyorlar. Edirne Kırmızısı formülünü bir süre sonra Fransa'ya götüren bu ustalar bu rengin Avrupa'daki tekstil sanayinin yaygınlaştırılmasını sağlıyor ve bin yedi yüz kırklı yıllarda üretildikten sonra Edirne Kırmızısı adıyla sektörde yer ederek özellikle tekstil alanında kullanılıyor. Ve bunu da ne yazık ki unutmuşuz ama yapılan çalışmalarda bu tekrar gündeme geldi, Edirne'nin gündemine. Edirne Belediyesi, Trakya Üniversitesi bu işi üstlendi ve Trakya Üniversitesi yapmış olduğu çalışmalarla bunu bir hatta bir merkeze dönüştürdü ve sempozyumlar da düzenliyor ve şu anda bu kök bitkiyi de yetiştirmeye başladı. Bununla ilgili değişik tekstil ürünleri üretilmeye başlandı ve Edirneli yazar Cem Boluk tarafından da Edirne Kırmızısı adlı bir roman da kaleme alındı ve yayınlandı. Böylelikle Edirne Kırmızısı'nı, yani yüzyıllar önce Edirne'nin on beşinci yüzyılda kentin kültür yaşamında yer alan bir rengin, dünyanın tekstil markası olan Edirne Kırmızısı, böylelikle yine bir Trakya Üniversitesi'nin ve Edirne Belediyesi'nin de ve valiliğimizin de çalışmalarıyla yine kentin kültür yaşamına kazandırılıyor. Bu açıdan da Edirne renkleriyle, yaşamıyla, mimari eserleriyle gerçekten kültür ve sanat kenti diyebiliriz.
Mimar Sinan'ın ustalık eserim diye tabir ettiği Selimiye Camii, süslemeleriyle adından söz ettiren Üç Şerefeli Camii, kesme taş ve tuğladan örülme duvarlarıyla anıtsal bir yapı görünümündeki Rüstem Paşa Kervansarayı, dünyanın en uzun taş köprüsü Uzun Köprü. Her biri insanı kendine çeken, tarihiyle büyüleyen eşsiz hazineler. Bunun yanında su altı macera perestleri kendine çeken Saros Körfezi, damak tadına düşkün lezzet aşıklarına hitap eden tava ciğeri. Ancak Edirne'yi önemli kılan değerler elbette bunlarla sınırlı değil. Edirne, sandığından çıkmayı, hatırlanmayı, hatta pek çok insan tarafından keşfedilmeyi bekleyen daha birçok kültür hazinelerini saklıyor içinde.
Süheyl Ünver anılarında şöyle diyor. Bir gün geliyor kente, Gazi Mihal Köprüsü'nün oradan Edirne'ye bakıyor. Diyor ki Edirne'yi sadece Selimiye ile diyor düşünemezsiniz diyor. Gazi Mihal Köprüsü'nden baktığınız zaman eski camisi, köprüsü, eserleri, sanatı, bütün her şeyiyle Edirne. Yani Edirne gerçekten Osmanlı'ya başkentlik etmiş bir kent ve birçok savaşlar görmesine rağmen Edirne halkı bu kadim kentle birçok ırktan insanlarla birlikte yaşama kültürüne sahip olmuş nadir kentlerden birisi ve bunları dostça, arkadaşça, işte kardeşçe sürdürmüşler. Ve bugün bunların işte birçok özellikleri, eserleri de kentimizde hala da onları buluşturuyor. Mesela sinagog şu anda Avrupa'nın en büyük sinagogu Edirne'de. Bahai dinlerinin evi, Bahai evi Edirne'de. Bulgar Kilisesi Edirne'de ve bunlar her hafta sonu yani bu vatandaşlar gelip burada ibadetlerini de yapıyorlar. Yani rahat rahat gezip Edirne'nin deki o eski günleri, annelerini veya işte yakınlarında burada yaşadıkları yerleri görüyorlar. Yani kentimiz gerçekten çok zengin. Önemli olan bu tarihi, kültür, sanat ve kültür kenti Edirne'nin bu değerlerini başlangıçta gençlerimize, halkımıza tanıtmak ve onları e, gelecek kuşaklara da yaşamalarını sağlamak. İşte biz bunun kentimize çok büyük ihtiyaç olduğunu e, hissettiğim için Edirne Kent Kültürü ve Bilincini Geliştirme Merkezi'ni kurdum. Çünkü bugün bu kentte yaşayan her bir kişi Edirnelidir ve Edirne'nin Bu tarihi ve kültürel değerlerini geleceğe taşıyacak olan bireylerdir. İnsanlar ilk önce yaşadığı mahalledeki kentin kültür ve değerlerini bilecek. Mesela Abdurrahman Mahallesi ise neden Abdurrahman Mahallesi? İşte Koca Sinan Mahallesi ise neden Koca Sinan Mahallesi diye düşünecek ve oradaki bir tarihi esere sahip çıkacak. Biz de maalesef bir tarihi eserler restorasyonunu yapıyor devlet, bunu yani büyük bütçeler harcayarak, ama onu korumak, tanıtmak biz vatandaşların, halkımızın görevi. Önemli olan onlara bu bilinci vermek. Çünkü yaşayan kültürü gerçekleştirecek olan biz toplumda yaşayan kentin halklarıdır. Ve yöneticilerin de sorumluluğu bunu yaşatacak projeleri sivil toplum örgütleriyle birlikte ortaklaşa projeleri üretilerek yaşamasını sağlamaktır. Kentimizin marka değerlerini ne kadar çok anlatırsak, bunları duyarlı yaklaşırsak bu kentimize o kadar çok insan gelecek.
Memleket Sohbetleri programımızda bugün Edirne'deydik. Ender Bilar, güzel memleket Edirne'yi süremiz el verdiğince anlattı. Kendisine bu güzel sohbeti için teşekkür ediyoruz. Programı hazırlayan Hilal Aksungur, mikrofon başında ben Sezin Zor, haftaya yine aynı saatte bir başka memleketin sohbetinde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.
Memleket Sohbetleri.